Mesela 7-7 deyince böyle bir anda bankanda plöp diye bir para çıksa mesela ya da bir anda bütün para kanalları sana dönse. Şimdi böyle bir şey baş edemediğimiz koca bir sistemin karşısında kendini küçücük hisseden insanın tutunduğu can simitleridir. Bizi dinleyen adam da bunlarla uğraşan adamlar değildir ama etraflarındaki insanlara belki söyleyebilirler.
Vardır.
Kadim bir ilke kullanabilirsiniz her konuda. Yani ben astrolojinin, aile diziminin, onun bunun çalışıp çalışmadığını bilmem. Bunlar ayrı bilgi alanlarıdır. Belki uzmanlık derinlikleri vardır, ayrıdır. Fakat konu ne olursa olsun, din de buna dahil, kurumsal dinler de dahil. Eğer bir öğreti, bir anlatı, bir yöntem sizin bir derdinizi dertsiz ve çabasız bir şekilde gidermeyi vaat ediyorsa oradan kaçın. Çünkü o bir uyuşturucudur. O bir zombileştiricidir. Allah bile bunu böyle demez Kur'an-ı Kerim'inde mesela. Dinler böyle yaklaşmaz insanlara ama imamlar, rahipler, hahamlar böyle yaklaşabilirler.